Belgesel Yayıncılık sunar.
Zaferler tarihimizi Dağıstan hududuna yukarı, Azerbaycan'ın başkenti Bakü,
Sarıkamış, Allahu Ekber Dağları, Balkanlar, Koca Balkanlar, belgesel görüntüler.
Şu an bulunduğumuz mekan Mostar.
kutsal topraklardaki Hicaz bölgesi,
Yaşayan bir efsane Endülüs'ün.
Tuna Nehri akmam diyor Arnavutluk,
Yemen,
Güzel bir ilimiz var, Erzincan.
Bosna,
Karadeniz'deyiz.
Boşnaklara ait delik deşik olmuş binadan
Dağların zirvesine çıkıyoruz.
doksan üç Plevne savunması,
Tarihin yazıldığı bölge.
Yunanistan'ın başşehri.
Vardar, Adriyatik sahilleri Filistin ve sizleri Balkan Savaşları ile ilgili Devr-i Alem
Kafkas Dağı'na yukarı, Çanakkale'de dedelerini kaybeden Irak, Kıbrıs Barış Harekatı başlıyor. Değerli izleyenlerimiz, dünya coğrafyasındaki kültür ve medeniyet tarihimizi araştıran Devr-i Alem, tarihe not düşüp zamana noterlik yapmaya devam ediyor. Tarihi şahsiyetlerle zamana e, noterlik yapıyoruz, tarihe not düşüyoruz. Önemli bir lider konuğumuz sadece Türkiye'de değil, dünya çapında lider. İslam medeniyeti coğrafyasında örnek alınan bir lider, Milli Görüş lideri ve Türkiye Cumhuriyeti'nin elli dördüncü Başba-, elli dördüncü hükümetinin başbakanı muhterem hocam Sayın Necmettin Erbakan, Devr-i Alem programının konuğu. Hoş geldiniz Sayın Hocam. yirmi sekiz Şubat süreci gerçekten silindir gibi geçen ve halen etkileri devam eden bir husus. yirmi sekiz Şubat süreci ve o süreçte yaşanan hususlar. Bu yirmi sekiz Şubat süreci sadece Türkiye için değil, dünyada da önemli yankıları oldu. yirmi sekiz Şubat süreci kimlerin bir projesiydi? Neler yaşadınız? O dokuz saat süren Milli Güvenlik Kurulu toplantıları gerçekten çok önemliydi. Ondan sonraki yaşananlar, hükümetin yıkılması, bu konularda, bu mevzularda neler söylersiniz efendim?
Bunlar için şuradan belgeyi getirin bakalım. Evet. Amerikan Dışişleri Bakanı Warren Christopher'ın Ankara elçisi Grossman'a olan gizli, çok gizli talimatı.
Evet. Biz sizlerin ağzından tarihe not düşmek isteriz efendim.
E, size belgeyi gösterdim.
Evet efendim.
Söylediği şey şudur. Diyor ki bu Erbakan Müslüman ülkelerle münasebetlerini kuruyor. Bu yeni bir dünya kuracak diyor. Yaptığı hareket bize düşmancadır. Bunları kabul etmemiz mümkün değildir. Türkiye'nin Amerika'ya bağlı kalması bizim siyasetimizin temelidir. Bunu biz Tansu Çiller Hanım'ı hükümetten çeksek Erbakan'ın hükümetini düşürürüz. Ancak seçime gidersek daha kuvvetli gelir. Bu sebepten dolayıdır ki ancak askeri ihtilalde görevden alır. Askeri ihtilal planınızı hazırlayın ve bize en kısa zamanda gönderin.
Gizli talimat budur.
Evet efendim.
Ne zaman verilmiş bu? otuz Ekim bin dokuz yüz doksan altı. otuz Ekim hangi tarih? Ben yirmi sekiz Haziran'da vazifeye başladım. Başladığım zaman besmeleyi çeker çekmez ilk icraatım iki şey oldu. Birincisi Sosyal Yardım Bakanımız Sacit Bey'i çağırdım. Dedim bak sen Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanısın. Bir tane aç insan kalmayacak. Bütün Türkiye'de açları tespit edeceksin. Hepsine gereken geçimi temin edeceğiz. sekiz yüz bin kişi tespit etti. Ve bizim fakir fukara fonumuz bunların karnını doyurmak için kafi geliyordu. Fonu onlara çevirdik. Emperyalizme faiz olarak ödemekten alakoyduk. Fakir fukaranın duasını aldık. O gün bugündür. İkinci aynı günkü emrimizde yeni bir dünya kuracağız. Bunun çekirdeği İslam Birliği olacak. sekiz tane İslam ülkesi başta olmak üzere altmış tane ülkeyi toplantıya çağır. altmış tane Müslüman ülkelerini yirmi sekiz Haziran altmış ülkeyi toplantıya çağırmak için en az üç aylık bir zaman lazım. on beş Ekim günü toplantıya çağırın. on beş Eylül günü. on beş Eylül günü Çırağan Sarayı'nda altmış tane Müslüman ülkeyle beraber toplandık. Dedi ki arkadaşlar bu İslam Birliği'ni Kral Faysal çok iyi niyetle kurmuştur. Fakat Siyonizmin etkisiyle bu birlik vazifesini yapamıyor. Şimdi Türkiye'de rejim değişti. Milli Görüş iktidara geldi. Biz bu birliği hakiki birlik haline çevireceğiz. Bu birlik görev yapmıyor. Bunun için de Cumhurbaşkanlarınızın gelmesi lazım. En erken ne zaman Cumhurbaşkanı toplayabilirsiniz? Mesela bir ay sonra falanca gün Cumhurbaşkanlarınızı davet etsek buraya getirebilecek misiniz? Önce Mısır elçisi söz aldı. Efendim dedi, bizim Cumhurbaşkanımız o gün falanca ülkeye davetlidir, gelemez. Arkadan diğer bir Müslüman ülke, Haliç ülkesi söz aldı. Dedi ki bizim o gün milli yönümüz, Cumhurbaşkanımız bırakıp gelemez. Bir de baktık ki bir saat münakaşa ettiğimiz halde bir gün tespit edemiyoruz. O zaman yumruğu masaya vurduk. Dedik ki arkadaşlar böyle çalışma olmaz. Bizim yapacağımız çok iş var.
Çok süratli, çok dinamik çalışmamız lazım. Bundan dolayıdır ki altmış kişiyle çalışmak yerine nüfusu altmış milyondan büyük Müslüman ülkeleri bir araya getirelim. sekiz kişi bir çekirdek kuralım. Bir masada sekiz kişi toplanalım. Kararları anında alalım. D sekizlerin kurulmasına böylece karar verdik. Ve D sekizleri, D sekizleri on beş Eylül'de kurar kurmaz bunun ne demek olduğunu onlar çok iyi biliyor.
Ve bundan ürktüler efendim.
Burada da söylüyor. Bu diyor yeni bir dünya kurmaktır ve bize düşmancadır diyor. Bunu mutlaka önlememiz lazım gelir. Erbakan'ı iktidardan uzaklaştırmamız lazım. Bunun için diyor askeri ihtilal yapmamız lazım. Diyor kendisi.
Evet.
Kim? Warren Christopher. Kime? Grossman'a. Ankara elçisine. Diyor. Ne zaman? Eylül'de. Eylül'den yirmi sekiz Şubat'a kadar geçen dönemde bu emrin yerine getirilmesi için çeşitli etkinlikler yapılmıştı. Bu etkinliklerin sonunda önce bir defa Amerika'da bu planı yürütmek için Makovsky'yi görevlendirmiştir. Refah Partisi meselesini halletmek için. Makovsky Cumhurbaşkanı'nın savunma başdanışmanıdır. Kararı üç yüzler Meclisi onaylamıştır. otuz üç Hahamlar Meclisi, on üç Hahamlar Bakanlar Kurulu, üç kişilik Hahamlar Başkanlık Divanı onaylamış. Refah Partisi iktidardan uzaklaştırılacak diye ve böylece gereken hazırlıklar yapılmıştır. Bu hazırlıklar esnasında Makovsky on sekiz maddelik bir program yapmıştır. İmam hatipler kapatılacak, Kur'an kursları kapatılacak, çarşaflı insanlar sokakta dolaşmayacak.
O meşhur Milli Güvenlik Kurulu.
Sonra aynı Makovsky'nin bu raporu bizim sonradan elimize geçti. Bir de baktı ki Milli Güvenlik Kurulu'nda bize okunan tavsiyeler, Makovsky'nin kararları bize tavsiye olmuş.
Maalesef.
O gün dokuz saat sürmüştür. beş saat diğer üyeler konuştular. Ben yalnızım.
Yani Tansu Hanım ekibi onlar da mı?
Tansu Hanım susuyor.
İçişleri Bakanı Meral Hanım.
O yoktu İçişleri Bakanı olarak.
Evet.
Sonradan geldi. O toplantıda yoktu. Orada Tayan vardı. Bursalı.
Hı hı hı.
D H P kanadı susuyor.
Asker kanat konuşuyor.
Demirel onlarla beraber. Ben yalnızım. Beş saat konuşuyorlar. Dediler ki efendim dediler, biz bu kurulda bugüne kadar hep demokratik usulle çalıştık. Yani her bir kuvvet komutanı kendi fikrini serbestçe söyledi. Ama şimdi mühim bir meseleyle karşı karşıyayız. Onun için hiyerarşik sistemle konuşacağız. Yani hepimiz konuşmayacağız. Hepimiz beraberce bir karar aldık. Genelkurmay'ın fikrini İstihbarat Başkanımız okuyacak.
Kimdi efendim İstihbarat Başkanı?
İstihbarat Başkanı Çetin Paşa.
Çetin Doğan Paşa.
Evet, çıktı, okudu. Sonradan baktık ki bu Mankovski'nin planıymış. İmam Hatipler kapatılacak, Kur'an kursları kapatılacak. İrtica hortlanmış, şöyle olmuş, böyle olmuş filan falan. Bilinen malum şeyler tekrar edilmiş. E ne olacak? Bunların hepsi kapatılacak ve irtica ile mücadele edilecek. Şimdi bunun içinde hükümet şunları, şunları, şunları yerine getirsin. Mankovski'nin talimatları bize talimat olarak uzatılıyor. Tam beş saat konuştular. Ben sadece dinledim.
Siz hiç cevap vermediniz mi efendim? Konuşmadınız mı?
Beş saat sonra ilk defa konuştum. Ben de dört saat konuştum.
Tek başınıza.
Tek başıma.
Evet. Tavırları nasıldı onların efendim? Veya asker kanadı olsun diğer e, iktidar ortağınızın tavırları nasıldı?
Evet. Önce tavırları hayret edici bir tavırdı. Çünkü ben konuşmaya fevkalade sakin bir şekilde başladım. Ve kapının önünde duran yaveri çağırarak söze başladım. Dedim Yaver Bey bir dakika buraya gelir misiniz? Buyurun dedi efendim. Başbakanın, Cumhurbaşkanı'nın güzel bir adeti vardır. Anayasası hep masasının üzerinde bulunur. Şu anayasayı bana ver bakayım.
Demirel'in önündeki anayasa.
Demirel'e aldı verdi.
Evet.
Geç bakalım yerine dedik. Dedi ki sayın arkadaşlar, beş saat konuştunuz. Konumuz ne? Anayasanın niteliklerinin korunması. Bu nerede yazılmış? Anayasanın ikinci maddesi. Niye bu anayasanın ikinci maddesinin hep ikinci fıkrasını konuştunuz? Beş saatte birinci fıkrasını konuşmadınız. Birinci fıkrasında ne diyor bunun? Diyor ki her şey adil olacak ve insan haklarına saygılı olacak.
Sizin getirdiğiniz bu maddelerden hiçbiri ne adil ne insan haklarına saygılı. Bunların hepsi anayasaya aykırı. Biz kendimiz anayasayı çiğneyeceğiz. Anayasayı koruyoruz diyeceğiz. Kimi aldatacağız böylece? Onun için ben şimdi diyorum ki önce bu teklifler anayasaya uygun mu değil mi? Teklifleriniz. Bunun müzakeresiyle işe başlayalım. Demirel hemen söze karıştı. Dedi ki efendim dedi, bu saatten sonra bunu nasıl yaparız? Doğru söylüyorsunuz. Genel sekreterle verelim. Uzmanlar heyeti inceletilsin. Rapor gelsin, onu müzakere edelim. Genel sekreterin böyle bir uzmanlar heyeti yok. Bu olsa olsa hükümettedir. Yine doğru söylüyorsunuz. O halde bunlar anayasaya uygun mudur değil midir incelemek üzere hükümete gönderelim. Benim altına imza attığım karar budur. Hükümete gönderdik. Hükümette de aynı yazıyla bakanlara gönderdik. Ve bakanlar da uyudu bitti. yirmi sekiz Şubat hedefine ulaşamadı. Ancak tuttular, D Y P'deki elli tane milletvekilini tehdit ettiler. Çeşitli etkilerle Yassıada'daki odalarını gösterdiler. Buraya gideceksiniz, hükümetten desteğinizi çekin. Benim çekilmemin sebebi yirmi sekiz Şubat değildir. Çiller Hanım'ın gelip, Sayın Başbakanım, elli tane arkadaşımız hükümetten desteğini kesiyor demesidir. O halde biz seçime gidelim, daha güçlü gelelim. Ben bunları tasfiye etmeye söz veriyorum. İcraatımıza devam edelim. Peki dedik, iki yüz doksan bir imza ile erken seçim kararı aldık. İktidar Partisi'nin milletvekilleri olarak. Ben Demirel'e önce erken seçim kararını verdim. Dedim bak siz yıllardan beri iki yüz yirmi altıyı bulun diyen adamsınız. Ben şimdi size iki yüz doksan bir getiriyorum. Üç ayın içerisinde erken seçime gitmek üzere protokolümüz mucibine seçim kararı alınırsa Çiller Hanım başbakan olacak. Onun başbakan olması için bu kararımıza istinaden ben başbakanlığı şimdilik bırakıyorum. Seçimden sonra daha güçlü gelmek üzere. O ertesi gün dahi beklemeden o gün hemen Mesut Bey'i çağırdı ve görevi ona verdi. elli kişiyi de tehdit ettiler. elli kişi de onlara oy verdi.
Muhterem hocam, o yirmi sekiz Şubat sürecini imzalayan paşalar veya baskı yapan paşalar daha sonra emekli oldular. Sayın Karadayı, Sayın Çevik Bir vesaire. Hiç görüştüğü veya gelip de ya kusura bakmayın biz yanlış yaptık gibi hiç öz eleştiri yaptılar mı?
Evet. Evet yapmışlardı başta Karadayı Paşa. Daha ayrılmadan önce gelmiştir. Önce söylediği birinci söz demiştir ki, Sayın Başbakanım, ben geçen hafta size teşekkür için geldim. Ordu adına. Çünkü siz bize üçüncü zammı verdiniz ve biz Cumhuriyet tarihinde askerler olarak dolar bazında kıyas edilmeyecek derecede büyük maaşı ilk defa sizin zamanında alıyoruz. Arkadaşlarımız gidip Başbakan'a teşekkür ederim dediler. Geldim, teşekkür ettim. Şimdi bu sefer ise bir endişemizi belirtmek için geliyorum. Yine arkadaşlarla. Önce sizin şahsınızdan arkadaşlarımız fevkalade memnunlar. Siz vatansever bir insansınız. Dirayetli bir insansınız. Bu mevkiye en layık insansınız. Bunları Karadayı söylüyor. Arkadaşlarımızın hepsinin kanaati de böyledir.
Daha ayrılmadan değil mi efendim?
Ancak ayrılmadan ancak bu cebinden bir fotoğraf çıkarttı. İsmail Ağa'da bir çarşaflı hanım yolun bir taraftan bir tarafına geçiyor. Siz bu sandalyede oturduğunuz zaman bu çarşafların adedi artıyor. Bizim endişemiz sizden değil, bu çarşaflardan. Bu da benim babam adına yaptırdığım camide çektirdiğim aile fotoğrafı. Ben imam çocuğuyum. Babam için cami yaptırdım. Ailemize fotoğraf çektim. Bunlar köyde oturuyor, Çankırı'nın köyünde oturuyor. Görüyorsunuz hepsinin başı açık. Burası İstanbul'un merkezi. Bu çarşaflar bu İstanbul'da ne arıyor? Böyle deyince dedim ki paşam, ben sizin bugün böyle bir fotoğrafla geleceğinizi bilseydim, ben de size birkaç tane başka fotoğraf hazırlardım. Diyorsunuz ki İstanbul Türkiye'nin baş şehri. Doğrudur. Ben de size Almanya'nın baş şehri Berlin'den, Brandenburg'dan fotoğraflar hazırlardım. Bir de bakardınız ki bir tane değil, on tane çarşaflı hanım. Brandenburg'un caddesi yürüyor. Bir tane Alman dönüp bakmıyor. E ne olmuş? Bir çarşaflı hanım yolun bir yerinden bir yerine geçiyormuş. Bunun mesele yapacak nesi var?
Çok yanlış hareket ediyorsunuz. Bu meseleleri sizinle kökünden konuşmamız lazım. Ama bir seans konuşmak yetmez. Üç seans konuşmamız lazım. Biz bunu Muhsin Fatih Paşa ile yaptık. Sizinle yapmamız lazım dedik.
Muhterem hocam, gerçi sizlerle saatlerce konuşmak isteriz ama daha fazla rahatsız etmek istemiyoruz. Birkaç şeyi sormak istiyorum. Vefa, İstanbul'da bir semtin adı olarak algılanıyor son dönemlerde. Ama Allah Resulü'nün ifadesiyle el vefa minel iman, vefa imandan gelir. Sonra yirmi sekiz Şubat süreci başaramadı. Gerçi o süreçten sonra başka hadiseler oldu. Bugün gelinen siyasi nokta, gerçi siyasi konulara da girmemek istiyorum.
D H P'deki milli milletvekillerinin zafiyetleri yüzünden hükümet ayrılmıştır.
Evet efendim.
yirmi sekiz Şubat'tan değil.
Bu tarihe not düşme adına bunu aldık.
Evet.
Daha sonra bölünmeler, yaşanan olaylar ve vefa, neler söylersiniz?
Biz Türkiye'nin en büyük partisi olduk. yüzde yirmi iki oy aldık. altı buçuk yedi milyon oy aldık. Ve hükümet esnasında Ankara Ticaret Odası'nın incelemesine göre son yirmi yıldaki yedi hükümetin en başarılısı olduk. Biz milletin parasını toplayıp emperyalistlere vermedik. Borç almadık. Zam yapmadık, vergi koymadık. Milletin parası millete verdik. Hala duasını alıyoruz. Ben hangi köye gitsem seksen yaşında bir hanım nine geliyor. Erbakan gelmiş diyorlar. Nerede bu adam diyor. Gösteriyorlar, geliyor. Sen Erbakan mısın? Evet Erbakan. İki elini birden kaldırıyor. Hay Allah senden razı olsun. Sen başbakanken ben Bağkur emeklisiydim. Bana seksen lira bir zam verdin. Bugün hala senin ekmeğini yiyor. Diyor. Böylesine başarılı bir hükümet dönemi ortaya konmuş, sergilenmiştir. Bu daha bizim adil düzenimizin bir kokusudur. Tek başına iktidara gelip adil düzeni uyguladığımız zaman inşallah yeniden büyük Türkiye kurulacak ve yeni bir dünya kurulacak.
İnşallah efendim.
Ve böylece bugünkü zulüm dünyası yerine saadet dünyasına kavuşacağız. Tıpkı ecdadımızın yaptığı gibi.
Muhterem hocam, neler söylersiniz, neler tavsiye edersiniz gençliğe, halkımıza ve İslam medeniyeti coğrafyasına? Aslında benim kafamda İslam medeniyeti coğrafyasının geleceğini konuşmak, Siyonizmin geleceğini, bugünkü etkileriyle onları konuşmak, E, Türkiye'nin genel durumunu konuşmak, özellikle gençlerin milli tarih şuuruna sahip olması noktasında neler yap- yapması gerektiğini veya neler yapmamız gerektiğini konuşmak gibi çok daha büyük gündemlerimiz vardı. İnşallah bir başka zaman eğer söz alırsak konuşmak isteriz ama gençlere ne tavsiye edersiniz? Son sözün sözleriniz olarak lütfeder misiniz efendim?
Gençlere milli görüşü tanıyın, öğrenin, sahip çıkın, işbirlikçiliğe sakın ha yanaşmayın. Tavsiyemizin özü budur. Milli görüşün yedi tane özelliği vardır. Birinci özelliği, milli görüş bizim milletin kendisidir. İnancıdır, tarihidir, ruh köküdür. Taklitçiliği bırakın, bizim milletimiz tarihin en şerefli milletidir. Milletimize sahip çıkın. Bu millet evladı olun. Bir, bizim medeniyetimiz, yani İslam medeniyeti en üstün medeniyettir. Öyle İslam Birliği'ni bırakıp da Avrupa Birliği'ne girmek gibi bir takım saçmalıklardan hiçbir hayır gelmez. Avrupa ayakta duramıyor. Bundan başka bu faizci kapitalist sistemle saadet olmaz. Fakirler daha da fakirleşir, zenginler zenginleşir. Bu tıpkı komünist gibi yıkılmaya mecburdur. Bugün Zimbabwe'de ortalama yaş yirmi yedi sene evvel kırk yedi idi. Şimdi otuz ikiye düştü. yirmi sene sonra yirmiye düşüyor. Birleşmiş Milletler raporuna göre. Emperyalizmin faizci sistemi yüzünden. Faizci sistemden hayır gelmez. Bundan başka milli varlıklarımızı korumamız lazım. Her şeyimizi satarak, milli hiçbir şeyimizi bırakmayarak hiçbir yere varamayız. Bundan başka bu A K P aldatmacasına aldanmamak mecburiyetindeyiz. Ve diğer yandan da Ecevit'in meşhur sözünü unutmamak lazım gelir. O da bizimle koalisyon yaptıktan üç ay sonra zabıtlara geçirmiştir. üç ay beraber çalışıyoruz. Bize dediler ki manevi değerlere bağlı olan insanlar ilerici olamaz. Halbuki ortaklarımız şimdi bizden de ilerici. Bunu zabıtlara geçirmiştir. Size söylüyorum, diyorum ki üç ay beraber çalıştık, gördük. Tek parti olsak böyle uyumlu çalışamayız. Milli görüşe sahip olan insanlar aynı zamanda en ilerici insanlardır. Ecevit'in sözleridir. Bunlar zapta geçmişti bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde. Koalisyonu kurduktan üç ay sonraki zamanda. Bu sebepten dolayıdır ki milli görüş Türkiye'yi yeniden büyük Türkiye yapacak, yeni bir dünya kuracak görüştür. Bunu tanıyıp bunun etrafında toplamak suretiyle Bugünkü zulüm dünyasının yerine saadet dünyasını kuracağız, kuralım. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. El akıbeti lil muttakin. Akıbet inananlarındır.
Çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Bizim bir çalışmamız var. Cebeli Tarık'tan Çin Seddi'ne, dünyada gezdiğimiz birçok ülkedeki şehitliklerimizi anlatan belgeseller. Çanakkale, Sarıkamış, Yemen, Milli Mücadele dönemi dahil, Endülüs, Hicaz'daki şehitliklerimiz. Bunu bugünün hatırası olarak takdim etmek istiyor sizlere.
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Zaman ayırdınız, birlikte tarihe not düştük. Ee, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Tarihe not düşmek gerekiyor. Tarih, tarih şuuru, özellikle milli tarih şuuru ancak milli tarih yazan, milli tarih yapan insanları konuşarak, onların yazdıklarını, onların anlattıklarını dinleyerek öğrenilebilir. Evet, tarih yapan, tarihin şanlı sayfalarına yaptığı çalışmalarla geçen bir lideri konuk ettik. Milli Görüş'ün liderini, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti elli dördüncü Hükümeti'nin başbakanını ama en önemlisi Türkiye'nin son elli altmış yıllık geçmişinde sanayiden kalkınmaya, milli hamlelerden son dönemdeki siyasi gelişmelere belirleyici rol üstlenen ve halen mücadelesine devam eden önemli bir şahsiyeti, tarihi bir şahsiyeti Devr-i Alem programına konuk ettik. Tarihe not düşüp zamana noterlik yaptık. Soracağımız çok daha şeyler vardı. Ancak kısa zaman dilimi içerisinde Sayın Necmettin Erbakan hocamızın anlattıklarını sizlerle paylaşmaya çalıştık. Bir başka Devr-i Alem programında buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık değerli izleyenlerimiz.
Zaferler tarihimizi Dağıstan hududuna yukarı, Azerbaycan'ın başkenti Bakü.
Sarıkamış, Allahu Ekber Dağları, Balkanlar, Koca Balkanlar, belgesel görüntüler.
Şu an bulunduğumuz mekan Osman.
Kutsal topraklardaki yaşayan bir efsane Endülüs'ün Tuna Nehri akmam diyor Arnavutluk,
Hicaz bölgesi, Yemen, Güzel bir ilimiz var, Erzincan.
Bosna, Boşnaklara ait delik deşik olmuş binada Plevne savunması Vardar, Adriyatik sahilleri Filistin ve sizleri Balkan Savaşları ile ilgili Devr-i Alem
Karadeniz'deyiz. Dağların zirvesine çıkıyoruz. doksan üç tarihin yazıldığı Yunanistan'ın başşehri. Kafkas Dağı'na yukarı, Çanakkale'de dedelerini kaybeden Irak, Kıbrıs Barış Harekatı başlıyor.
Belgesel Yayıncılık sundu.
Belgesel Yayıncılık tanıtım filmleri çekiminde hizmetinizdedir. İl ve ilçe tanıtımları, belediye hizmetleri, şirket ve firma tanıtımlarınız için hizmetinizdeyiz. Belgesel Yayıncılık çalışmalarını Kültür Bakanlığı Eser Yapım Yetki Belgesi ile yapmaktadır. Belgesel yayıncılıkta eser ve hizmetlerinizi C D yaptırıp ebedileştirin. Adres: Belgesel Yayıncılık, telefon sıfır iki yüz altmış iki altı yüz kırk bir kırk üç doksan dokuz, Gebze, Kocaeli.
Cebeli Tarık Boğazı'ndayız.
Azerbaycan'ın başkenti Adriyatik sahillerinde Arnavutluk'tayız.
Şimdiki durağımız da Kudüs.
Peygamber Efendimiz'e ilk vahyin nazil olduğu Nur Dağı'ndayız. Beçin semtindeyiz. Bosna Hersek'in başkenti Sarajevo.
Belgesel yayıncılık yirmi beş yıldır belgeselleriyle kültür ve medeniyet tarihimizin hizmetinde.
Burası Hong Kong. İstiklal Marşı şairimiz.
Araştırmacı gazeteci İsmail Kahraman yönetiminde güçlü yapım kadrosu ve ilkeli hizmet anlayışıyla dünya coğrafyasındaki kültür ve medeniyet tarihimizi belgeselleştiriyor. Belgesel yayıncılığın eserleri uluslararası, ulusal, bölgesel ve yerel televizyon kanallarında izleyici ile buluşuyor. Kültür Bakanlığı Eser Yapım Yetki Belgesi ile İsmail Kahraman tarafından hazırlanıp sunulan Devr-i Alem programının belgesel V C D'lerine ulaşmak için telefon etmeniz yeterli. Telefon sıfır iki yüz altmış iki altı yüz kırk bir kırk üç doksan dokuz. w w w nokta gebze gazetesi nokta com. E-mail iskahraman altmış et gebze gazetesi nokta com. Belgesel yayıncılık Avrasya Yayıncılar Birliği üyesidir. Çeyrek asırlık bir tecrübeyi bugünlere taşıyan belgesel yayıncılık, gelecek nesillere tarih bilincini aşılayarak kültür hizmeti sunmaya devam ediyor. Belgesel yayıncılık, kubbede hoş sada bırakmak için.